Günaydın arkadaşlar. Şey gibi, öğretmen gibi hissettim kendimi. Büyük bir sıkıntımız var. Yeni bir tripod aldım. Ama tripodun o kameraya taktığımız kısmının vidası tam oturmadı ve böyle dönüyor kamera. Tripodu geri iade edeceğim. Çok şu an mutsuzum. Evet arkadaşlar, bir kahvaltı molası sonrası geri geldim. Çok erken bir saat benim için, saat 9:11. 9:15'te de randevum var.
Benim için de çok erken.
Daha sonra.
Benim için de çok erken.
Hepimiz için erken bir saat. Zaten uyanamadık. 3 dakika sonra doktor randevum var. Yoldayız. E5'teyiz. Gidiyoruz. Bir şey olmaz. Çok geç kaldım randevularıma. Bir şekilde giriyorsun. Zaten devlet hastanesinde hiçbir şey doğru işlemediği için ben de bunu artık suistimal etmeye açık bir hale geldim. Neyse, konumuz bu değil. Neden hastaneye gidiyorum? Dün baş parmağım kilitlendi işteyken birden. Çok korktum. Sonra Burak sanırım benden daha çok korktu. <laughs> Randevu aldık o yüzden. Sabahın körüne ben dedim dün uyanamayız diye. Neyse, hastaneye gidiyoruz. Daha demin de abi tripod'dan bahsediyordum. Ben şu an hastaneye ya da parmağımı boş verin. Tripod en büyük derdim. Zar zor bir tane istediğim boyutta tripod buldum. Şansıma onun da böyle kameraya taktığımız vidası var ya. O kısmı uymadı yani. Hiç kameram dönüyor. Ben video çekerken kamera dönerse bu tripod ne işe yaradı? Arkadaşlar hiçbir işe yaramadı. Öyle. Bu da mikrofonum var artık. Hangi mesafeden tutmam gerektiğini bilmiyorum şu an. Yani ses çok kötü de geliyor olabilir.
Benim
Öyle işte gidiyoruz. Kolum ağrıdı. Tripodum olsa ağrımazdı. Biraz bunun mutsuzluğunu yaşayacağım bugün. Kendime bunu dert edindim. Bugünümüz böyle başladı arkadaşlar. Bakın. Bakın bakalım. Arkadaşlar şimdi ay benim mikrofon var yalnız. Mikrofonu bana verdiler.
Sağ olun.
Hı, evet.
Ama çok kötü oldu.
Arkadaşlar şimdi hastaneden çıktık.
En önüne bak.
Parmağımda bir şey yokmuş. Doktor dedi ki aşçıysan olur dedi. Normal dedi. Ondan sonra dedi ilerlerse dedi ameliyat yaparız dedi. Dedim hiçbir şey yapmayacak mıyız şu an? O da ki yok, yapacak bir şey yok dedi. Ben de tamam dedim. Bir röntgen çektirdik. İyiymiş kemiklerim şu anlık. Öyle şimdi geri dönüyoruz Beyze, Ataşehir'e.
Bir kahve içelim be.
Bir kahve içelim be. Sonra da zaten işe gideceğim. Bugün yine benimle iştesiniz. Umarım keyif alırsınız. Arkadaşlar size bakamıyorum. Özür dilerim. E5 trafiği.
Evet.
Bu mikrofon olayı nasıl oldu acaba ya? İnşallah güzel olmuştur, bakalım. Arkadaşlar şu başıma bela olan sabahki tripoda geri dönersek. 3 gündür bu tripodu bekliyorum büyük bir heyecanla ve asla olmadı.
Bunların hepsi var.
Çok mutsuzum. Bir saniye, iş arkadaşım arıyor.
Var, Diana var.
Alo. Aa, ne diyordum? Şimdi bu tripodu geri iade edeceğim. Kendime yeni tripod bakıyorum. Çünkü elimde tutarak video çekmek bir tık beni zorluyor. Çok azıcık zorluyor. Çok aşırı zorlamıyor. Bir tık zorluyor. Öyle. Kitap kurdunu çekelim biraz. Koyacağım. Koyacağım. Şimdi sen naneyi yemedin mi? Merhaba arkadaşlar yeniden. Şu an işteyim. Anlayabileceğiniz üzere diye düşünüyorum. Bir makyajlandım geldim. Buradaki herkes makyaj yapmıştı. Çok özendim. Makyaj çantam da yanımdaydı. Aslında bugün dönüşte arabayı ben kullanmasam arabada makyaj yapacaktım ama şimdiye nasip oldu. Şimdi yaptım. Biraz çalıştım. Saat bu arada kaç? Bir saniye. 12.30 olmuş saat. Bir saat olmuş ben işe geleli. Makyaj yaptığım kısmı saymazsak çalışıyordum o kısımda. Şimdi çok az işim kaldı. Bir oturmaya geldim burada. Biraz oturacağım. Kahve içiyordum. Onu içmeye geldim. Sonra insülin pompamdaki insülin çok azaldı. Onu değiştirmek ötüyor hatta, duyabildiniz mi? Bitmiş direkt. Azalma bile değil. Şu an bitmiş. Sıfır olmuş tam şimdi. Onu değiştireceğim. Sonra epoksi yapıyorum biliyorsunuz. Ben hızımı alamadım, işe getirdim. <laughs> İşe getirdim. Müsait olduğumda da işte yapıyorum. Zaten bu anahtarlık yapıyorum şu an bu. Elimdeki şey anahtarlık olacak. Bu kısmına takacağım anahtarı. İş yerindeki arkadaşlarıma bunlardan yapıyorum şu an. O yüzden işe getirdim. Zaten bir 10-15 dakika sürüyor maksimum. Ve boş vaktim olduğunda hemen gidip onu döküyorum. Öyle. Ablam bir şey mi diyeceksin bana? Yok, video çekiyorum.
Bana allık son noktayı sen vur.
Allık mı? Tamam. Ablaya allık süreceğim. Burada ilk geldiğimde bir makyaj partisi yaşandı da o yüzden. <laughs> Evet, şimdi anahtarlığımı yaptım. Daha demin ürünler geldi. Onları taşıdım falan. Size anahtarlığımı göstermek istedim. Burasına böyle bir çalışma yaptım. Şimdi burasının üstünde böyle mor simler var. Gözüküyor mu? Beni odaklama. Ha. Böyle. Edoş.
Efendim? Ya yaptın mı?
Yaptım.
Şu küçük olan.
Ha tamam.
Salatanın üstüne döktüğümüz.
O şeyde var mı?
Aynen orada üstünde salata sosu diye yazıyor.
Tamam. Başka bir şey yok galiba.
Yok hayatım, hallettim ben. Şimdi insülin pompamı değiştireyim arkadaşlar. Bu arada bir video gelecek. Ben hemen şimdi size haberdar ediyorum her şeyden. İnsülin pompasının özellikleri nasıl çalışıyor bilmem ne tarzında bir video çekmeyi düşünüyorum. Yakın bir zamanda. Bu göbeğimdeydi. Bunu çıkartıyorum. Yeni malzemelerimi alıyorum.
Bak böyle oldu.
Güzel oldu.
Evet.
Yeni ürünlerimiz burada. Bugün arkadaşlar 14 Kasım Dünya Diyabet Günü. Sırf bu yüzden şimdi herkes pompamı rahat görsün diye koluma takacağım. Hemen çok kısa şimdi bir insülin pompası nasıl takılır videosu. Böyle dolduruyoruz rezervuarımızı. Doldurduk. Havacıkları atıyoruz. Attık. Sonra kanülümüzü alıyoruz. Boruyu dolduruyoruz. Boru doldu. Damlacıklar geliyor. Geldi. Şimdi takıyoruz. Bu arada yüzüğüm elime çok büyük geliyor. Sürekli kayıyor. Çok değil de büyük geliyor ve kayıyor parmağımdan. Ama daha önce 3 kere mi 2 kere mi ne küçülttürdüm. O yüzden bir daha gidip küçülttürmek istemiyorum. Şimdi bunu kolumuza takıyoruz. Buradan da onayladık. Şimdi şöyle ki pompayı ben böyle koluma taktığımda hep tişörtün içinden geçiriyorum. Çünkü yoksa takılıyor her tarafa. Heh. Evet, oldu. Şu an mutfakta işim olmadığı için biraz kitap okuyacağım. A1 seviye Heidi okuyorum. Bence okey bu arada, hiç fark etmez. Önemli olan biraz İngilizceye maruz bırakmak kendini. O yüzden bunu okuyacağım.
Bu arada arkadaşlar İngilizce, böyle işte Amerikalı tercihen YouTuber, vlogger ablalarımız, kız kardeşlerimiz, mümkünse kız olsun. YouTuber tanıdıklarınız, sevdiğiniz, şunun videosunu izliyorum, çok güzel dediğiniz insanlar varsa benimle paylaşabilir misiniz? Çünkü yabancı vlog izlemek istiyorum dil için ve ne izleyeceğimi bulamıyorum. Sürekli gidip gidip Türk vloglar izliyorum. Ama kendimi biraz İngilizceye maruz bırakmaya çalıştığım için yabancı YouTuber arıyorum. Hoşuma gidebilecek. Size de duyurulur. Bana yardımcı olmak isterseniz okeyim buna. Ay düşme sakın. Evet arkadaşlar, şimdi iş yerinde başka işler. <laughs> Bir video editliyorum, bir epoksi yapıyorum. Allah'ım kovulacağım ben buradan yakında. Şimdi şöyle ki Ceroş'uma, Ceroş selam yapsana kameramıza. <laughs> Ceroş'uma anahtarlık yapacağım. Onu da iş yerinde yapıyorum. Şimdi size de göstereyim mi? Hassas terazimle epoksi tartacağım. 10 bundan koyuyoruz. Biraz da bundan. Bunu yaptık. Şimdi boya ekleyeceğiz. 1, 2, 6, 7.
Çok heyecanlı.
Hadi bakalım, bakalım.
Ama belki aynı renk tutmayabilir. Ben biraz katı kıvamlı yani.
Evet. Bu ton farkı olsa çok önemli olur mu?
Hayır ya. Ben sadece rengini sevdiğimiz için öyle.
Evet. Sonra beyaz pigmentimizden beni odaklama. Yes, beyaz pigmentten koyuyoruz. Şimdi döküyoruz. 8'e 4.
Ha,
Bitti, bu kadardı.
tamam mı?
Şimdi bu yarın inşallah kuruyacak. Evet, bu kadardı. Arkadaşlar bugün bir tık yorucu bir gün oldu. Video çektiğimi falan unuttum ben full. Tipimden de belli bence. Yorgunluk akıyor gözlerimden. Öyle. Akşam yemeği yemedim hala. Bir ara bir şekerim çıktı. 300 oldu. Pompam bozuldu sandım. Ama sonra indi. Bilmiyorum, öyle bir çıktı indi. Dün müydü? Dünden önceki gün de benim bir saat 4 gibi 5 gibi şekerim artmıştı. Büyük ihtimalle benim o saatteki bazallarımı arttırmam lazım. Ben bu kitabı Ece ile birlikte okuyalım diye getirdim. Güya Ece ile biz burada İngilizce çalışacak. Akşam niye mi çekikliyorsun sen? <laughs> Görüşürüz hayatım. Görüşürüz. <laughs> Okumuyor hanımefendi ama.
Yalan. İşim var. <laughs> İşim.
<laughs> Yalan mı? Okumuyorsun. Şu an mesela niye okumuyorsun?
Çünkü seni çekmekle meşgul.
Kameraman kişi.
Merhaba Osmik. Osmik Koreköy'ün kedisi.
Videomu izlemediğine kadar belli.
Kim?
Sen.
Ya ne alaka?
Çünkü orada söyledi Koreköy'ün kedisi diye.
Arkadaşlar ifşalandım.
Ambulans ne?
Merhaba arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum artık biri birini vurduysa buraya geliyor olabilir. Şimdi başıma ne geldi? Bir temizlik yapıyorduk, işteydik. Sokaktan bir sürü bağırış çağırış sesleri gelmeye başladı. Sonra hemen polisi aradık. Hemen değil burada bir saat falan dinledik bu sesleri. Sonra dedik ki artık biri birini vurabilir, bir şey olabilir. Polisi aradık. Sonra aşkım da geldi beni aldı hemen. Başımıza bir şey gelmesin diye. Çünkü bayağı bizim yanda oldu yani olay. İşten de bir saat erken çıktık. Yok ne bir saat ya, 20 dakika erken çıkmışız. Öyle yani arkadaşlar. İşte çekemedim. Çok yoğun bir gündü. Bir şeyler çekmeye çalıştım ama yani ne oldu? Bir yere aldı Ece eline kamerayı. Osman'la falan konuştu, onları çekti falan. Ne oldu bilmiyorum. Bakın editte göreceğiz. Benim de bir fikrim yok. Öyle bir gündü. Akşam ama çekmeye belki devam edebilirim. Çünkü çok boş oldu bu video. Eğer çekmezsem bu videoyu yayınlamama ihtimalim çok yüksek. O yüzden ne diyoruz? Abone olun diyoruz. Merhaba yine biz.
<laughs> Soğuk.
Çok soğuk.
<laughs>
Şöyle bir şey yaşandı. Soğuk deponun, iş yerindeki soğuk deponun şeyini kapalı unutmuşuz galiba. Çalışmıyor yani. İçinde de kilolarca et falan var. O yüzden işe geri döneceğiz. Onu açmaya ama oradaki kavga gürültü hala bitmedi diye parkta bekliyoruz. Çünkü korkunç abi. Adam deli gibi yani. Deliydi sanırım. Korktuğumuz için burada duruyoruz. Senin elindeki ne aşkım? Kalem.
Kalem benim kalemim.
Öyle. Bakın buramdaki şey bayağı geçti ama burada bir iz var hala. Hatta şu kameradan bayağı belli oluyor. Normalde hiç bu kadar belli olduğunu fark etmemiştim.
Işıktan da şu an bu taraftan ışık da vuruyor bayağı.
Morarık gibi.
Evet, bir tık böyle mor gibi rengi.
Ay bilmiyorum ne olacak yani. Dahiliyeye gittim, bana dedi ki bu hemoglobin A1C ile normal dedi bana.
Cildiye göstermeliyim.
Bir daha cildiye gideceğim.
Yarın ben randevu.
Aynen öyle. Bakalım şu anki gündemimiz de budur yani. Eve de gitmeyeceğim. Buraya gideceğim. Çünkü zaten Ülkü de buraya gidecekmiş yani. Nişanlımla ablam birlikteyken ben niye evde tek başıma durayım, öyle değil mi? Selam arkadaşlar. Yeniden herkese. Çok başım ağrıyor şu an. Ah kafam çok ağrıyor. Çok aşırı uykum var. Çok acıktım.
Sinüzitim çok azdı. Işık da çok rahatsız ediyor. Şu an böyle bitkin durumdayım. Sabah erken kalkmanın ve işte çok yorulmanın etkisiyle sanırım. Ve çok da açım. Akşam yemeği yemedim hala saat 9.30. O yüzden şimdi yemek ısıtacağız. Bu arada tam işten çıkmadan önce şekerim düşmüştü. Meyve suyu falan içtim. Şimdi geri 110 oldu. Ve şekerim arttı yine. Yarın da artarsa bazallarımı değiştireceğim o saatteki. Onun dışında nohut yemeği yapmıştık. Onu ısıtacağım aynen. Nohutun yanında da ekmek yiyeceğim. Sadece ekstra bir şey yapmakla uğraşamayacağım. Zaten ne var ne yok onu da çok bilmiyorum şu an. Şimdi yemeğimi hazırladım. Zaten iş yerinde yaptığım için sadece ısıttım. <laughs> Size yemeği göstereyim. Nohut, biber turşusu, bir dilim ekmek ve kola. Keşke kola yerine ayranım olsaydı. Ya da en azından bir yoğurdum olsaydı. Unicorn. 6,5 ünite insülin yaptım. Yemeğimi direkt yiyeceğim. Bekleyemeyeceğim bu sefer. İnsülini normalde biliyorsunuz 10-15 dakika önceden yapmak gerekiyor. Şimdi de ablamlar geldi. Ben de videoyu burada artık bitiriyorum. Hem çok başım ağrıdı hem de zaten şimdi ablamlar geldi. Burada hukuk konuşacağız biraz. O yüzden zaten çekemem. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Tam videomu kapatıyordum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kiki Hanım, özlediniz mi beni? <laughs>